Rus Patriği Kiril, Vatikan Katolik dünyasının lideri Francis
Papa.
Papa Küba'da buluştular. İlk defa 1454 1054 1454 diyelim, 1054. O tarihten bu tarihe bu iki kilise hiçbir zaman bir araya gelmedi bakın. 500 küsur yıldır.
1050 ise 1000 yıl yaklaşık.
Ha 1000 yıl, 1000 yıl yaklaşık. Şimdi orada basına kendilerinin verdiği şey, siz ne görüşüyorsunuz burada? Neden mesela bir kilisede beraber ayin yönetip orada görüşmüyor da havaalanının VIP salonunda görüştüler? Görüştükleri konu Suriye'den Avrupa'ya gelen ve gelemeyen Hristiyanların meselesini görüştüler. Gelenleri nasıl içeri aldıralım? Gelecekleri de orada nasıl tehlikeden koruyalım, bunu görüştüler. Orada insanlık öldürülüyor. Vaftiz olmamış diye ayılan bebek umurunda değil o papanın. O Kiril'in umurunda değil. Utanmadan, sıkılmadan. Bunlar çocuk da değil ya. İkisi de 70 yaşını aşkın, bir ayakları öbür tarafta çukurda ve bunlar ruhani. Sabahtan akşama kadar Allah Allah diyorlar. Ve vicdansızlar. Bari deyin ki Suriye'de bu savaşı nasıl... Tek demeç verdiler mi yahu çocuk katliamı yapmayın. Bilmem şunu etmeyin. Veya siz papalıktan bir açıklama duydunuz mu? İtalya önlerine gemilerle bilmem sallarla, botlarla gelen o mültecileri denize döküyorlar.
Gelen.
Botlarını patlatıyorlar. Yapmayın, yazıktır.
Makedonya görüntüsünü verin.
Bunlar insandır diye papalıktan bir açıklama çıktı mı? Ve kardeşim kendisinden olmayanı insan kabul etmiyor bu batı. Kilisesi de etmiyor, devleti de etmiyor, sokaktaki adamı da etmiyor. Buraya turist geldiklerinde Türkler çok güzel, yemekleriniz çok güzel, Türkler çok sevecen. Palavra bunlar. Bu ne ya? Bunlar aynanın karşısına geliyorlar, makyaj yapıyorlar, karşımıza geçiyorlar. Biz de siz ne güzeldi. Şu gazeteci denen namussuza bak ya. Görüyor musun orada bak. Çelme takıyor ve bu insan, üstelik kadın bu, kadın ya.
Kadın, kadın, kadın.
Lanet olsun sana ve senin ırkına ya. Kardeşim, Türkiye senelerdir tak bir güvenlikli kamp bölgesi kuralım demiyor mu?
Evet.
Neden Amerika namussuzu buna hayır diyor?
Niye telef oluyor yollarda bu insanlar?
Evet, niye hayır diyor ya? Orada Diyor ki ben dışarıda bir şuraya kamp kurayım.
Yok diyor. Onlar orayı boşaltsın, çıksın onlar oradan diyor.
Kurma. Heh, heh.
Kendisi için sıkıntı. Sen al onları diyor.
Evet.
Avrupa'ya da gönderme diyor.
Evet.
Sen bak diyor. Ben nasıl bakayım? Sana diyor para verebilirim belki. Hocam 500 milyar dolardı Vatikan'ın bütçesi. 500 milyar dolar bildiğimiz 500 milyar dolar. Bu şu demek. Vatikan'ın kasası var. Açıyorsun. İçinde 500 milyar dolar para var. Onun sadece 5 milyar dolarını buraya gönderse, aç, sefil, perişan insanlara gönderse, değil mi?
Peki ben? Ya bak bak. Dinler arası diyalog numarasıyla Papayla bu kadar samimi olan niye bir tane demeç vermiyor ya? Niye bu çocuk, çoluk çocuğun katli için ya papa? Arkadaşız dostuz da bir şey söylesene ya.
Veriyor, veriyor alçak, diyor ki surda bir gedik açtık diyor, mukaddes mi mukaddes.
Lanet olsun bu dünyaya ya.
O konuşmayı bulun, bir kez daha verin.
Lanet olsun bu dünyaya ya.
Şimdi her şeyi son noktasıdır.
Git kardeşim.
O FETÖ'nün.
Hiçbir dini tanımıyorum. Hiçbir şeyi tanımıyorum. İnsanlık istiyorum. Bitmiş insanlıkları ya. O ineğe tapanlar bunlardan şerefli. O Afrika'da bir bardak suya muhtaç ve yaptığı o tahtaya tapan Allah'ın yanında bunlardan daha kolay hesap verecek. Ya insanlığını kaybeden bir adamın aç kalması, beden eğitimi hareketleri yapması bunun mümin olduğunu göstermez. Kur'an buna lanet eder. O secdeye de gitse Kur'an buna lanet eder ya. Bu çocukların Müslüman olması gerekmiyor. Bak, bu çocuklar putperestlerin çocukları da olsa Kur'an'ın nazarında aynıdır, insandır insan. Cenab-ı Hak lanet yağdıracaktır bunlara. Bunların namaz kılanlarına da lanet yağdıracaktır, oruç tutanlarında. İnsanlığı orada vicdanı şey edecek. O masum çocukların yanında mısın, karşısında mısın? Onu bunu bahane ederek farklı bir safta durman, insanlığı biten adamın ne dini beni ilgilendirir ne milliyeti beni ilgilendirir.
Hazır mı? Verin bakın. Bakalım.
Surda bir gedik açtık, mukaddes mi mukaddes? Ey kahve rüzgar, Yezidlerin, Haccacların, tiranların estirdikleri gelip geçici suni rüzgarlar. Hangi taraftan esersen es.
Görüyor musun hocam? Surda gedik açmış.
Öl ki ölem ya.
Sonra bunu söylediğin zaman seni şeyle suçluyorlar. İşte böyle bir şey, bu da akıl tutulması, işte kafayı yemişler bilmem ne vesaire.
Necip Fazıl'ın şiiri. Ha?
Sen ne zaman Necip Fazıl'dan şiir okudun?
Bu adam ne zaman, yani bu kişi, bu şey ne zaman Necip Fazıl'dan şiir okudu hocam?
Ya okusun, nasıl okursa okusun da kimse bizi ahmak yerine koymasın.
Ne zaman okudu hocam? Duydun mu sen hiç? Duruyorsun kel alaka bir yerde sur şeyi okuyorsun, bu şiiri okuyorsun.
Heh, heh, heh.
Sur'da bir gedik açtık.
Kimse kimseyi ahmak yerine koymaz.
Yezid'i de oraya sıkıştırıyorsun.
Heh.
Yezid'i niye sıkıştırıyor biliyorsun değil mi?
Tiranı, Yezid'i, evet, evet.
Heh. İran'a, şuna buna, mezhepsel bilmem neye göz kırpıyorsun. Ankara saldırısı şu bu oluyor. Taziyen nerede senin? Yani, istemez onun taziyesi de. Hala oradan karıştırıyor hocam. Hala oradan karıştırıyor. Utanmadan, sıkılmadan hala karıştırıyor hocam.
Ahiret olmasa var ya, bu münafıklığın şeyi insanı kahreder, öldürür. Bu orada çözülecek. O gün orada görüşeceğiz hepimiz.
Sur'da gedik açmış hocam. Sur'da gedik açmış.
Evet.
Hala, şimdi bir şey söyleyeyim. Dün de söyledim. Şimdi Cumhuriyet'le bilmem şeyi yan yana gösterdik.
Hı.
Değil mi? Açıyorsun o gazetesini. PYD'ye destek veriyor, teröre destek veriyor, HDP'nin terör söylemine destek veriyor. Yani ne kadar gayrimilli iş var, hainlik varsa yapıyor bunu. Tüm bunları ortası ticaret, üstü ihanet, altı da ibadet diyorduk ya. Hocam altı ibadet falan kalmadı.
Gaflet ibadet. Kalma.
Şu manzaradan sonra nasıl ben hüsnü niyet besleyeyim sana?
Evet. Evet.
Ya, yani her şey açıkça ortada. Şu ya şu nasıl iyi niyet besleyeceğim sana ben?
Hatırlıyor musun? Dershanelerin kapatılması şeye geldiğinde şunu söylediler. Bu dershaneleri kapatırsanız doğuda, güneydoğuda bu gençler hepsi PKK'lı olur, dağa gider. Biz PKK'ya gitmesini önlüyoruz. Bu ne şimdi?